Bisiklet sürücülerinin trafikte yaşadığı zorlukların daha iyi anlaşılması için otobüs, minibüs ve ağır vasıta şoförlerine empati eğitimi verildi. Senaryo gereği yoğun korna seslerine maruz bırakılan şoförler bisikletlerin yaşadığı zorluğu anladı.
Bu kez pedal çevirdiler, bisiklet sürücülerinin yollarda yaşadığı zorluğu daha iyi anlamaya çalıştılar.
Normalde bisikletlerin neler hissettiğini anlayabiliyoruz ama şu anda daha iyi anladık.
Konya arazi yapısının düz olmasından dolayı bisikletin en çok tercih edildiği illerden biri. Her dört kişiden birinin bisiklet kullandığı kentte beş yüz elli kilometre uzunluğunda bisiklet yolu var. Konya Büyükşehir Belediyesi de bu kapsamda bir proje gerçekleştirdi. Bisiklet sürücülerinin trafikte daha rahat seyretmelerini sağlamak için empati eğitimine başladı.
Bisiklet şehri Konya olarak bir taraftan bisiklet altyapımızı güçlendiriyoruz, bir taraftan da farkındalık çalışmaları yürütüyoruz.
Empati eğitimi otobüs, minibüs ve ağır vasıta şoförlerine verildi. Şoförler yol kenarındaki aparatlara koyulan bisikletler üzerinde pedal çevirdi. Senaryo gereği yanlarından hızla geçen araçlar da sürekli kornaya bastı.
Burada amaç trafikte bisiklet kullanıcılarının ne hissettiklerini ağır vasıta şoförlerimizin bizzat yaşayarak öğrenmeleri.
İnsan ürküyor yani yanından araba geçince. Bundan sonra daha dikkatli olacağız.
Empati eğitimleri kent genelinde diğer sürücülerde devam edecek.